Merhabalar, ben psikolojik danışman Ayşenur Özoğlu. Türk Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Derneği Balıkesir Şubesi Genel Sekreteriyim. Öncelikle dernek adına e, sosyal izolasyon yaşadığımız bu süreci dayanışma ve duyarlılık içerisinde geride bırakabileceğimize inandığımızı belirtmek isterim. Sizlere de göstermiş olduğunuz duyarlılıktan dolayı teşekkür ediyorum. Biz dernek olarak sosyal izolasyon sürecinde aile dinamiğini korumak amaçlı sizlere birkaç öneride bulunmak istedik. Bunlardan ilki bireylere özgür alan bırakmak. Evet, her konuda biz ailemizin yanında olmak istiyoruz. Çocuklarımıza destek olup e, onun yanında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Özellikle de şu an yaşadığımız kaygı, korku ve endişe sürecinde gerçekten e, çocuklarımızın buna ihtiyaç duyduğunu hissediyoruz. Ama bazen özgür alana ihtiyaç duyuyorlar. Özgür oyun alanına, özgür ve yalnız kalabilecekleri bir alana. Onlara saygı duyarsak eğer aramızdaki bu gerginlikler ve iletiş, e, iletişimde yaşanabilecek zedelerin önüne geçmiş oluruz. Bunları e, aile içerisinde yaşadığımız, hane içerisinde yaşadığımız herkese mümkün olduğu kadar dikkat etmeli ve özel alanlarımıza saygı duymalıyız. Çalışan ebeveynler, eşler ve okula adapte olmuş öğrenciler olarak e, hepimizin bir arada evde bulunması şu an e, alışık olmadığımız bir süreç. Buna adapte olabilmek için de yaşadığımız zorlu bir sürece can sıkıcı bir hale bürünmeye başladı. Bunun için e, en uygunu bir ritüel oluşturmak, bu rutine uygun ritüelleri uygulamak gerekmekte. Ne yapabiliriz? Na-, nasıl bir rutin oluşturabiliriz? Çocuğumuzun bu süreçten sonra tekrar okula adapte problemi yaşamaması için okul saatinde veyahut da iş saatinde e, güne başlayabilirsek eğer eğitimine, derslerine ve öğretmenlerini dinlemeye bu şekilde e, bir imkan sağlarsak öğrencilerimiz için, çocuklarımız için bunu ileriki süreçte de desteklemiş oluruz. Çocuğumuz ders dinlerken yapılması gereken işler varsa biz de bu işleri halledebiliriz. Kendi işlerimiz varsa özel işlerimizi de halledebiliriz. Veyahut da e, yapılması gereken ev işleri varsa bu süreçte çocuğumuz ders esnasındayken onu rahatsız etmeden bu işleri e, uygu, e, bu işleri Tamamlaya toparlamayabiliriz. Dersten sonra ufak bir etkinlik, oyun saati veyahut da çocuğunuzun özgür olabileceği, özgür alana salınabildiği hissettiği bir e, saat, bir vakit olması onun kendisini özgür hissettirebilir. Bu süreçte sürekli derse boğulmamış olur. Bu anda siz ona eşlik edebilirsiniz isterseniz. İsterseniz çocuğunuz buna izin verirse onunla beraber oyunlar oynayabilirsiniz, bir sosyal aktivite, bir faaliyet yapabilirsiniz. Bunun yanında işte gün içerisinde yaptığınız bu rutin, rutinlerin sonucunda çocuğunuzla, eşinizle, aile içerisindeki diğer bireylerle ortak paydalarda buluşabilirsiniz ve ortak zamanlar yaratabilirsiniz. Çocuklarımızın, ebeveynlerimizin sosyalleşebilmesi için çevrelerinden, akranlarından e, iletişim alabilmeleri için teknolojiyi kullanabiliriz. E, sesli veya görüntülü arama yöntemiyle çocuklarımızı akranlarıyla, arkadaşlarıyla beraber e, sosyal bir etkinlik içine sokabiliriz. Bunu başarabilirsek eğer çocuğumuz e, sadece bunu ben yaşamıyorum, diğer çocuklar da böyle bir problem yaşıyor. E, demek ki bu normal bir süreç. Atlatılabilir, geçilebilir ama e, şu an yaşamamızın e, zorunlu olduğu bir süreç diye düşünüp bu konuda daha anlayışlı, daha az kaygılı bir sürece girebilir.